Herkese merhabalar, hepiniz YouTube kanalım Gülümseten Marifetlere hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda tığ işi iki renkli kolaylıkla örebileceğiniz bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerekli malzemelerim: tığ olarak 2 numara 1.75 mm tığ kullanıyorum. 2 adet patiklik ipim var. Öreceğim patiğim 37 ve 38 ayak numaralarına olur. Diğer ayak numaraları için ise sıra sayılarında artıma eksiltme yapabilirsiniz. Şöyle yuvarlak uçlu patik ucunu tercih ettim modelimde. Gülümseten Marifetler patik ucu başlama şekilleri diye arama yaparsanız karşınıza patik uçlarını ayrıntılı bir şekilde anlattığım videolarım çıkacaktır. Ben patik uçlarıma hep aynı şekilde ve aynı sayılarda başlıyorum. Bu yüzden önceden bu şekilde hazırladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra boyunca ördüm. Elimde 48 tane ikili trabzanım var ve burası patiğimizin taban kısmı. Buradan modele başlıyoruz. 3 zincirle bir üst sıraya çıktım. Tığıma ipimi doladım. Aynı yere zincirin dibine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Bakın böyle iki tane oldular. 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. İkili trabzan yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum. İkili trabzan yaptım. Şöyle bakın. Modelimi yaptım. Şimdi zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 adet zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım ve sayıyorum. Sırasıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. trabzanın tepesine ikili trabzan olarak battım. Aynı yere tekrar batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Buraya bir su taşı modeli oluşturdum yine bakın. Bir kez daha tekrar edelim. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımıza ipimizi dolayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. trabzanın tepesine batalım. İkili trabzan. Aynı yere tekrar ikili trabzan. 2 zincir. Aynı yere tekrar ikili trabzan. Bu şekilde modelleri yerleştirerek etrafını dolanalım. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. 4 zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. trabzanımın tepesinde burada modelim var.
Buraya ilk trabzanın tepesine batalım. Bu şekilde sıramı tamamladım. Bir zincir çekip şöyle ipimi uzunca çekiyorum. Şimdi burada diğer rengime geçiş yapıyorum. Mor rengimi alıyorum. Bakın şurada arada 7 tane trabzan tepesi var. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye şöyle batıyoruz. Çekmiş olduğumuz 4 zincir böyle arada kalıyor bakın. Battım. 3 zincirimi çektim. Yine aynı yere batıyorum. İkili trabzan yaptım. 2 zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. Yine buraya su taşı modelini oluşturuyorum. Aynı trabzanın tepesine batarak yapıyorum bunu. Şu şekilde bir göstereyim bakın. 4 zincir arada kaldı bakın şu 4 zincir. Bir alta battık. Şimdi 4 zincirimizi çekelim yine. 1, 2, 3, 4. 4 zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Bakın yine şu alttaki trabzanların ortadaki trabzanın tepesine batacağız. 1, 2, 3, 4.'ye. Bu da şöyle zincir arada kalacak. Battım. İkili trabzan yaptım. Tekrar battım. İkili trabzan yaptım. 2 zincir. Tekrar batıyorum. Buraya yine su taşı modelimi oluşturuyorum. Aynı yere batarak. Şöyle bakın. Bu model arada kalıyor. Bunu atladık. Bir kez daha tekrar edelim. 1, 2, 3, 4. 4 zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Modeli atlıyorum. Sıradaki bakın şu trabzanlarım var alt sıradaki. 1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzan, yani tam ortaya denk gelen trabzanın tepesine şöyle batıyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Buraya yine su taşı modelini oluşturalım. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim. Şöyle en sonunda birlikte yapalım. 4 zincirimi çektim. Yine tığıma ipimi doladım. Burada altta trabzanlarım var. Şöyle 1, 2, 3, 4. trabzana batarak su taşı modelimi oluşturuyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere 2 tane ikili trabzan örüyorum.
Bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi 4 zincirimizi çekelim. 1, 2, 3, 4. Bıraktığımız ilmekte bakın burada alt sıranın baştaki trabzanın tepesine şöyle batalım. İlmeği içinden geçirdim. Bir tane de zincir çekiyorum ki sökülme olmasın diye. Yine bakın bu ilmeğimi burada bırakıyorum. Bir diğer rengimin burada bıraktığım ilmeğim var. Onu aldım tığıma. Bunu burada bırakıyorum. Bir üst sıraya geçince yine kullanacağım. Orada kaldı. Burada nasıl yapıyoruz? Şimdi burada 4 zincir var çektiğim kısım. Şöyle buraya battım bakın. Yine bu zincirim içinde şu orta yere battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Buraya su taşı modelini oluşturuyorum. 2 zincir. Aynı yere tekrar 2 tane ikili trabzan. Şu şekilde su taşı modelimi oluşturdum. Bıraktığım ilmeğim burada, o kalacak. Onunla şu an bir işlem yapmıyoruz. 4 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4. 4 zincirimi çektim. Ve sonrasında bakın bu modeli atlıyorum. Buradaki zincirli kısım var bakın. Hem zincir hem de bir alttaki su taşı modelinin içine birlikte batıyorum. Şöyle battım. Zincir de arada olacak. İkili trabzan yaptım. Tekrar battım. İkili trabzan yaptım. 2 zincir. Su taşı modelini devam ettiriyorum. Bakın böylece bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi yine 4 zincir çekeceğiz ve hem buradaki su taşı modelinin içine hem de bu zincir içinde olacak şekilde yine böyle su taşı modelimizi oluşturacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Sıranın sonuna geldim. Yine 4 zincirimi çektim. Baştaki trabzanın tepesine batarak ilmeği içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Şöyle ilmeğimi uzunca çektim, bıraktım. Şimdi bu ilmeği burada bırakıyorum. Bir alt sırada bıraktığım ilmeğim vardı. Onu tığıma aldım ve mor rengime geçiş yaptım. Aynı zamanda bakın buradan ilmeğimi alınca şuradan başlıyorum hemen. Bir alt sıranın mor rengin su taşı modelinin içine batacağım. Bu zincir de ortada kalacak şekilde battım. 3 zincirimi çektim ve yine buraya su taşı modelini oluşturuyorum.
Su taşı modelimi oluşturdum. 4 zincirimi çektim ve diğer mor modelin içine atlıyorum. Bu zincirim de yine ortada kalacak şekilde bakın böyle modelimi örüyorum. Şöyle göstereyim. Bakın böyle ilerleyecek modelimiz ön taraftan iç içe geçmiş şekilde bir görüntüsü oluyor. Gerçekten çok güzel bir model. Bu şekilde örmeye devam edelim. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar gidelim. Evet, bakın şu şekilde ben sıralarımı tamamladım. Mor rengimle 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa ördüm. Diğer rengimle ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa ördüm. Şimdi bu uzunluk bana yeterli geldiği için burada artık örgümü bırakıyorum. Ve patiğimin arka kısmını örmeye başlıyorum. Şöyle ortada şöyle bir model bırakıyorum. Şuraya batıyorum bakın. Battım. Bitirdiğim yer şöyle arkada kaldı bakın. 3 zincirimi çektim ve trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Bir sonraki trabzan tepesine ikili trabzan ve şuraya araya batıyorum. Buraya da 3 tane trabzan yapıyorum. Bakın böyle 3 tane trabzan yaptım. Sonrasında trabzan tepelerine geçiyorum. Şu şekilde. Buradaki bir iki zincirli araya battım. İkili trabzan. Trabzan tepelerine batıyorum. Ve bir alttan şöyle batıyorum bakın. Zincir kısmında içine alarak 3 tane trabzan yapıyorum. Trabzan tepelerine batıyorum. Böyle ilerleyelim. Şuraya kadar gelelim. Evet, şimdi trabzanlarımı yaparak geldim. Şöyle şu orta kısmı bırakıyorum. En son bakın buraya da bir trabzan yaptım. 3 zincir çekerek örgümü çevirdim. Çevirdikten sonra bu benim ilk trabzanım, bu zincir. İkincinin tepesine batarak başlıyorum. Böyle her bir trabzana bir trabzan batarak ilerliyorum.
Yine şöyle uç kısma geleceğiz, geriye döneceğiz. Böyle git gel yaparak istediğimiz uzunluğa gelene kadar devam edelim. Evet, patiğimin şu arka kısmını git gel yaparak ördüm. Kaç sıra ördüm? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra ördüm. Şimdi topuk kısmını yapacağım. Bunun için şöyle son sıradaki trabzan sayısını sayalım. Şöyle ortadan 6 taneyi ayıralım. Ayırdığım 6 taneye sık iğne yapacağız. Şimdi trabzanlarımızı yaparak ayırdığım yere kadar gidiyorum. Evet, ayırdığım trabzanlarıma geldim. Birinciye battım. Bakın bir kere de batıp örüyorum. Tığıma hiç ip dolamadan battım, ördüm. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğneyi yaptım. Tığıma ipimi dolayarak trabzan olarak devam ediyorum. İkili trabzan. Böyle sırayı tamamlayalım. Sırayı tamamladım. Bir üst sıraya geçtim. Yine trabzan yaparak orta kısma kadar geldim. Ortadaki 6 tane sık iğnemi yarıya, yani 3'e düşüreceğim. Bunun için tığıma ipimi dolamadan birinciye battım, ikinciye battım. 3 tane ilmeğim tığımda, üçünü birlikte ördüm. Üçüncüye battım, dördüncüye battım. 3 ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Beşinciye battım, altıncıya battım. 3 ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Tığıma ipimi dolayarak böyle ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Evet, yine sıramı tamamladım. Bir üst sıraya geçtim. İkili trabzan yaparak orta kısma kadar geldim. Şimdi burada 1, 2, 3 tane sık iğnem var. Bunları 1'e düşüreceğim. Tığıma ipimi dolamadan birinciye battım, ikinciye battım, üçüncüye battım. 4 ilmeğin 4'ünü birlikte ördüm. Tığıma ipimi dolayarak ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Bu bizim son sıramızdı. 3 sırada topuk kısmını tamamladık. Evet, şöyle örgümü tamamladım. Sıraları sayalım yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 sıra ördük. 9 sıra git gel yaparak ördük. Son 3 sırada da şu topuk kısmını oluşturduk. Şimdi patiğimi şöyle ters çeviriyorum. Bakın böyle çevirdim. Şuradaki trabzan tepesine battım. Buradan ilmeğimi aldım.
Böyle ilmeğimi içeriden geçirdim. Şu iki kenarı birleştireceğiz. Nasıl yapıyoruz? Karşılıklı şöyle trabzan tepelerine batarak sık iğne yapıyoruz. Batıyoruz, karşılıklı sık iğne olarak örüyoruz. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. İki zincirimi çektim en son. İpimi şurada kesiyorum. Burayı tamamlamış olduk. Şöyle çevirelim bakın. Patiğimizi, örgüsünü tamamladık. Şu kenarına kenar oyası yapabilirsiniz. Öyle daha güzel görünecektir. Şimdi ben yine mor rengimle bir kenar oyası yapacağım. Arka kısımlardan başlayalım. Bir bakın trabzan boşluğuna batıyorum. Böyle sık iğne olarak battım. 3 zincir çektim. Sonrasında 2 tane trabzan yapıyorum aynı yere. Böyle 3 tane oldular zincirle birlikte. Kenarlarda bakın sıra başlarında trabzan boşlukları var. Birini atlıyorum, ikinciye batıyorum. 3 zincir, aynı yere 2 tane ikili trabzan. Bir trabzan boşluğu atla, bir sonrakine batıyorum. 3 zincir, aynı yere 2 tane ikili trabzan. Bir trabzan boşluğu atlıyorum. Bir sonrakine sık iğne olarak batıyorum. Şöyle bir kenar oyası uyguladım etrafına. Evet, patiğimi bitirdim. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın patiğimin kibarlığına, görünüşüne bakın. Çok güzel görünüyor. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bakın şu şekilde. Gerçekten çok kibar ve çok güzel duruyor. Örgüsü de çok düzgün görünüyor bu modelin. Şimdi manken ayağıma da giydireyim ben. Evet, ayakta duruşu da bu şekilde. Gerçekten çok güzel duruyor. Ben çok beğendim. Bu şekilde renk renk patikler örebilirsiniz. Elinizde kalan az ipleri şu renkli kısımda değerlendirebilirsiniz. Bakın bu şekilde renk renk yaparak satışını yapabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak desteklerinizi, takipinizi bekliyorum. Hoşça kalın.